Sunuyorum size. Şimdi böyle Hatay'ın çok yakından tanıdığı, tabii üçünüz de böyle Hatay'ın sevilen isimlerinden birisiniz.
Aynen.
Ama benim Eşref Azgın Türkeri hocam da gerçekten birbirinden kıymetli kitapları olan ve tanınan ve gerçekten de sevilen bir insan. Aynı zamanda da Mega Medya T V'de de güzel bir program sunuyor.
Teşekkür ederim. Evet, buna benzer bir program e, yapıyoruz biz de.
Evet. Hocam o zaman biz şöyle sırayla gidelim.
Evet.
Size de Eşref Azgın Türkeri kimdir diyelim.
Evet.
Siz de kendinizi bir tanıtın. Ekran başında da bizleri izleyenler sizi tanısın diyor.
Evet, e, Eşref Azgın Türkeri kimdir? E, Hatay'ın sesine ses, nefesine nefes olmak isteyen bir şahıstır diyelim özet olarak. Ben e, Belen Kıcıköy doğumlu, doğumluyum. E, yıllardır e, Hatay'ın kültürüne, sanatına, şiirine, türküsüne e, yani bir elçi olmak için, bir e, destek olmak amacıyla e, yani kendimizi adamış diyelim.
Güzel bir sanatkar bir insansınız.
Yani bu, bu yolda evet sanatını yıllardır e, dergi çıkardım ben. iki bin iki, iki bin, iki bin on iki yılları arasında kültür, edebiyat, şiir nedir?
Evet.
Hatay'ı dışarı tanıtmak için. Arkasından e, dokuzuncu kitabımı çıkardım geçen sene.
Evet.
E, ve şu an e, Anadolu Yazarlar Derneği başkanlığını yapmaktayım. Daha önce de Hatay Şairler Yazarlar Derneği, Derneği'ni kurmuştuk. Onu e, kapattık ve bu şekilde e, devam etmekteyiz. E, ve dediğim gibi Hatay'ın e, özellikle kültürünü, tarihini, tek Hatay değil, Türkiye'nin kültürünü, tarihini, türküsünü, şiirini e, unutturmamak, bir yerlere taşımak için mücadele ediyoruz. Yani şimdilik e, böyle e, kapatalım.
Evet.
Arkasından daha e, detaylı, evet, detaylı bir şekilde e, devam edeceğiz inşallah.
Daha sohbet edeceğiz. Evet. Yüreğinize sağlık hocam. Hocam o zaman o güzel sesinizden güzel bir şiir almamız mümkün mü?
Evet, e, teşekkür ederim.
Gönlünüzden ne kopar?
E, daha yakında geçen hafta şeydi, e, Öğretmenler Günü'ydü.
Evet.
Ben e, başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizi ve e, rahmetli Rahman'a kavuşmuş e, ve şehit edilmiş görev başında öğretmenleri e, minnetle, şükranla anıyorum ve bu şiirimi e, öğret, tüm öğretmenlerimize armağan ediyorum.
Evet. O zaman benden de size gelsin diyelim mi? Siz de bir güzel bir öğretmensiniz, hocasınız.
Evet. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sizlere de ben armağan ediyorum.
Evet.
Mikrofon sizde.
Yüreğimin köşesinden selam sana öğretmenim. Yürüyoruz hep peşinden, selam sana öğretmenim. İrfanına, ilimine, teknoloji bilimine, bir sevda ki ölümüne, selam sana öğretmenim. Düşüncen derin mi derin, bilgi küpü her bir yerin, iz bırakır fikirlerin, selam sana öğretmenim. Medeniyet yolu açtın, haksızlığa kefen biçtin, ufkumuza, ufkumuza ışık saçtın, selam sana öğretmenim. Karanlığa yaren sensin, mücadele veren sensin, ruhumdaki, ruhumdaki yaren sensin, selam sana öğretmenim. Cumhuriyet gerek bize, lüzum yoktur başka söze, benziyorsun ay yıldıza, selam sana öğretmenim. Türkeriyim, ben bir Türk'üm, vursun mehter, çalsın türküm, baş öğretmen Atatürk'üm, selam sana öğretmenim, selam sana öğretmenim.
Selam sana öğretmenim.
Evet, diyoruz.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Gerçekten muhteşem, muhteşem, muhteşem.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Başka hiçbir söz söylemek istemiyorum ve bir daha ekliyorum, muhteşem.